Başarılı oyuncu Halit Ergenç, otuz Nisan bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'da doğdu. Müzisyen ve dublaj sanatçısı babası Sait Ergenç ve annesi İnci Aliye Yüce Işık, Ergenç küçükken ayrıldı. Anne ve babasının kavgaları, babasının birkaç evlilik daha yapması ve parasızlık Ergenç'i zorladı. Ama hayata dört elle sarılmasına engel olmadı. Ergenç, Beşiktaş Anadolu Lisesi'ni bitirdi. Lise döneminde şarkı söylemeye başladı. üç yıl boyunca Leman Sam'ın vokalistliğini yaptı. Dansa ilgisinden dolayı rumba, cha-cha, samba, vals, tango öğrendi. Ajda Pekkan'ın sahnesinde dans etti. Lise bittikten sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda İTÜ Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri bölümünde eğitim almaya başladı. Ancak yapmak istediği mesleğin bu olmadığını anlayınca Mimar Sinan Üniversitesi Opera ve Müzikal Tiyatro Oyunculuğu bölümlerini bitirdi. Ergenç henüz konservatuvarda öğrenciyken oyunculuğun kapısını ona Haldun Dormen açtı. Ben müzikalciyim dedi Haldun Dormen'e. Hayır, sen şarkı söyleyen oyuncusun yanıtını aldı. Ergenç, öğrencilik yıllarında bilgisayar operatörlüğünden pazarlamacılığa, kara borsa biletlerden paspas satmaya kadar her şeyi yaptı. Televizyonda yer aldığı ilk proje bin dokuz yüz doksan üçte yayınlanan Beni Bul adlı dizi oldu. bin dokuz yüz doksan altıda Kara Melek dizisinde ilk kez başrol oyuncusu olarak yer aldı. Ardından Dedem Goffret ve Ben, Zeybek Ateşi, Azat gibi dizilerde rol alan oyuncu iki bin ikide Zerda dizisindeki Devran rolüyle ilk çıkışını yaptı. Devran'ı tüm Türkiye tanıdı. Asıl şöhreti iki bin dörtte Aliye'deki Sinan Karahan rolüyle geldi. İki yıl sonra izlenme rekorları kıran Binbir Gece adlı diziyle ününü pekiştirdi. Ardından iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında yayınlanan ve yine izlenme rekorları kıran Muhteşem Yüzyıl adlı dizide Kanuni Sultan Süleyman'ı canlandırdı. Oyunculuğuyla seyirciden tam not alan Ergenç, iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında ekranlara gelen Vatanım Sensin adlı dönem dizisinde General Cevdet'i canlandırdı. Babam ve Oğlum, İlk Aşk, Devrim Arabaları, Acı Aşk, Dersimiz Atatürk, İstanbul Kırmızısı gibi filmlerde de rol alan oyuncu, şimdilerde Babil adlı dizide İrfan Tuna Saygun karakterine hayat veriyor. Halit Ergenç iki bin yedide ani bir kararla evlendiği Gizem Soysaldı'dan bir yıl sonra iki bin sekizde olaylı bir şekilde boşanmıştı. Boşanmalarından hemen önce babasını kaybeden Ergenç, hemen ardından yeğenini de acı bir şekilde kaybetti. Bu, onun için kötü bir dönemin başlangıcıydı. Boşanmasında da büyük rol oynadı. O sıralar Binbir Gece'de rol alan Ergenç ve Soysaldı'nın boşanma sebebi olarak Bergüzar Korel gösterildi. Ancak iki taraf da bu iddiayı kesin bir dille yalanladı.
Boşanmanın ardından ilişkiye başlayan Korel Ergenç çifti iki bin dokuz yılında evlendi. iki bin on yılında ikilinin ilk çocukları Ali Ergenç dünyaya geldi. Çift, her şeyin başladığı Binbir Gece dizisinin ardından yıllar sonra ilk kez Vatanım Sensin'de beraber rol aldı. Çiftin iki bin yirmi yılında ikinci çocukları Han dünyaya geldi. Kariyeri boyunca pek çok farklı ödüle layık görülen oyuncunun ünü diğer ülkelerde yayınlanan dizileri nedeniyle yurt dışına taştı.